Burdur Ticaret Borsası Başkanı Ömer Faruk Gündüzalp 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla gazetecilerle bir araya geldi. Ticaret Borsası Başkanı Ömer Faruk Gündüzalp, gazetecilerin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı.
Siz değerli basın mensuplarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü gecikmeli de olsa kutluyoruz. O günlerde çok yoğun olduğumuz için biz ancak bugüne bıraktık. Burdur Ticaret Borsası olarak dolu dolu bir yıl daha geride bıraktık. Her zaman gibi 2024 yılında da çözüm odaklı, ticarette güç verici yaklaşımlarla üyelerimizin yanında olduk. Tarım hayvancılık sektörümüzün sorunlarını daha çok gündeme getirdik. Şehrimizde sektörümüzün güçlenmesi için hem sesimizi hem de desteğimizi yükselttik.
Başkan Gündüzalp, 2024 yılı faaliyetleri ve 2025 yılında yapılması planlanan çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Gündüzalp, tohum tescili ve sertifikasyonuyla yerel gıda enflasyonu çalışmalarına başlanacağını duyurdu.
2024'te sizlerin yakından takip ettiği gibi yeni bir çalışmaya da imza atarak şehrimizin tarımsal üretim verilerini paylaştık. Veriler bize hepimizin şapkasının önüne alıp düşüneceği değerlendirmeler de koydu, sevindirici bilgiler de sundu. Bu yıl güzel konuklar ağırladık, güzel insanlara konuk olduk. Örneğin Kosova Tarım Bakanı ve heyetiyle üyelerimizi bir araya getirip şehrimizdeki sektörel ticaretimizi uluslararası pazarda güçlendirmek için görüşmeler gerçekleştirdik. Özbekistan Tarım Bakanlığı danışmanı Burdur'umuzdaki süt toplama sistemini göstererek aynı sistemi kendi ülkelerinde kurabileceğimizi ifade etti. İki heyetle de aslında görüşmelerimiz devam ediyor. TOBB ve Dünya Odalar Birliği Başkanımız Rıfat Selçukluoğlu'nun ev sahipliğinde birçok bakanımızda olduğu gibi Mart ayında Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek, Kasım ayında da Tarım Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı ile bir araya gelerek sorunlarımızı ve çözüm önerilerimizi anlattık. Tarım Orman Bakan Yardımcımız, hemşehrimiz Profesör Doktor Ahmet Dümen'le daha sık bir araya gelerek gerek üyelerimizin talepleri, gerek sektörün sorunları, gerek de gündemin değerlendirmesi ilgili gerekli istişarelerde bulunduk. Düzenli gerçekleştirdiğimiz üye ve personel eğitimlerimize 2024 yılında da devam ettik. Bunların dışında Kemer ilçemizde tohum dağıtım öncesinde ilçe halkımıza eğitimler verdik. Emeğiyle ve varlığıyla yaşamı güzelleştiren, toprağı bereketlendiren kadın üyelerimize bu yıl pozitif ayrımcılık yaparak 8 Mart Kadınlar Günü, Anneler Günü ve yılbaşında hediyeler gönderdik.
Cumhuriyetimizin 100. yılında olduğu gibi Ramazan Bayramı'nda da kutlama videomuzu üyelerimizle birlikte çektik. Üyelerimizin ticaretini güçlendirmek ve yaşadıkları sorunların çözümü için gelen talepler karşısında yaptığımız görüşmelerin tamamını yakında olumlu sonuçlarla çözdük.
Burdur Ticaret Borsası'nın sorunlarda çözüm odaklı, ticarette güç verici yaklaşımlarla üyelerinin ve üreticilerin sesi olduğunu vurgulayan Başkan Gündüzalp, 2024 yılında haşhaş helvasının da coğrafi işaret belgesinin alındığını hatırlattı.
Şehrimizin eşsiz tatlılarından Burdur Haşhaş Helvası'nın coğrafi tescil belgesini almak 2024 yılına nasip oldu. Bu ilimizin 14. tescil ürünü olan haşhaş helvasının pazarını ve ham madde üretimini artıracak çalışmaları da hız kesmeden başladık. Söğüt domatesi ve Kızılkaya çörek otu ile ilgili coğrafi işaret alma çalışmalarımız hala devam ediyor. Tarım Fuarımızın 9.suna ev sahipliği yaparak binlerce misafir ağırladık. Üreticilerimizle buluştuk. Üret fuarında şehrimizi temsil ettik. Geçtiğimiz yıllara göre önümüzdeki yıllarda daha geliştirebilir değerlendirmeler yaptık. Eksiklerimizi giderek fuarımızı sürdüreceğimize inanıyoruz.
Yem bitkilerinde yeni bir üretim kültürü oluşturmak en tarihsel sorumluluklar arasında olduğunu vurgulayan Gündüzalp, Burdur'da tarım ve hayvancılıkla birlikte yaşamı sürdürmek istiyorsak yem bitkilerinde az su isteyen ürünlere yönelmeliyiz. Yoksa bu şehirde ne üretebilir ne de yaşayabiliriz dedi.
2024 yılı bizim için ağır başladı, öyle de tamamlandı. Dünya Meteoroloji Örgütü 2023 yılını dünyanın en sıcak yılı ilan etmişti. Bunu güncelledi. 2024 yılı şu anda dünyanın en sıcak yılı. Bundan nasibimizi biz de aldık. Yazın en az 15 köyümüz içme suyuna bile erişimde büyük problemler yaşadı. Tarımsal sulamada ciddi sıkıntılar yaşandı. Bir yandan kuraklığın verdiği rekolte kaybını düşünürken diğer taraftan da artan tarımsal girdi maliyetlerine karşı ayakta kalma mücadelesi verdiğimiz bir yıl daha geride bıraktık.